Tarım Saati programından tüm Renkli Fuarcılık takipçilerimize merhabalar diyoruz. Saatlerimiz 11'i gösteriyor. Bugün yine Türkiye'nin en büyük fuar alanından sizlere merhaba diyoruz. 17. Tarım Tek Tarım ve Hayvancılık Fuarı biliyorsunuz sona erdi. Onunla ilgili bir değerlendirme yayınımız olacak Ercan Bey.
Evet, ben de tüm takipçilerimize, çiftçilere, tarım sektöründe emek sarf eden tüm izleyicilerimize Çorlu Tarım Fuarı'ndan hayırlı günler dileyelim. Gülgün Hanım, birazcık rüzgar sesi var ama benden mi senden mi bilmiyorum. Açık alandayız. Geçtiğimiz hafta Tarım Fuarı şükürler olsun diyelim. Şehrimizde kazasız belasız sonlandırıldı. Memnun olanlar var. Belki umduğunu bulamayanlar vardır. Kısaca onları konuşacağız. Haftada 2 gün Tarım Saati programı yapıyoruz. Konuklarımız oluyor. Bir dahaki programa konuklarımız var. Onlarla temaslarımız devam ediyor. İnşallah tarımla ilgili değerlendirmemiz devam edecek. Hem tarım hem hayvancılık. Bugün bu programda hem YouTube hem Facebook üzerinden Renkli Fuarcılığın sayfasından Tarım Saati programında fuar nasıl geçti? Tabii bizim yaşadıklarımız var. Fuar sonunda aldığımız bilgiler var. Onunla ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız ama Gülgün Hanım çok parazit var sesinde. Ne yapalım, kulaklığımı çıkaralım olmazsa niye böyle yapıyor diyelim ve evet, belki daha iyi olacak kulaklığı çıkarırsak şimdi daha iyi.
Evet.
Evet, söz sizde. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, 17. Tarım Tek Tarım ve Hayvancılık Fuarı biliyorsunuz 29 Temmuz 3 Ağustos tarihleri arasında Türkiye'nin en büyük fuar alanında yapıldı. Şu anda fuar sona erdi. 18. Tarım Fuarı içinde çalışmalar başladı. Onunla ilgili bilgileri de saat tarihini paylaşacağız sizlerle. 17. Tarım ve Hayvancılık
Hemen paylaşalım. 18.si seneye. Evet.
Evet, 18. Çorlu Tarım Tek Tarım ve Hayvancılık Fuarı yine Türkiye'nin en büyük fuar alanı olan Çorlu Fuar Alanı'nda 12-16 Ağustos tarihlerinde yapılacak. Girişler saat 12 ile akşam 22 arası olacakmış. Önümüzdeki yıl Allah ömür verirse inşallah hepimiz yine buradayız. Sadece açılış 12 olarak yazılmış yeni takvimde. Tabii biz 17. Tarım Tek Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nı bugün değerlendireceğiz. Biz de fuar alanındayız. Firmalar yavaş yavaş toplanmaya başlamışlar.
17. Tarım Fuarı'na 100'ün üzerinde firma katıldı. 700'ün üzerinde marka ile birlikte. Tabii katılım yoğun oldu, olmadı. Biliyorsunuz çiftçi çok sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Ama yine de satışlar oldukça iyiydi. Gerçekten tarım aletleri, işte traktör almak isteyen bu fuarı doldurdu. Ercan Bey zaten onlarla ilgili bilgi verecektir. Ben ilerleyen dakikalarda Renkli Fuarcılığın yeni fuar takvimini de paylaşacağım Ercan Bey.
Evet, şimdi ben notlarımı aldım. Benim de gözlemlediğim kadarıyla tabii siyasilerden milletvekillerimiz de daha sonra katıldılar. Açılışta belediye başkanı, Ticaret Odası Başkanı bir açılış töreninde yapıldı. Şöyle değerlendirildi genelde fuarın sonucunda. Fuara hazırlıklı olanlar, daha önce teması olanlar bu fuarda umduğunu buldu. En son değerlendirme o. Tabii ki bir önceki fuarlara göre potansiyel pazardaki daralma sade tarımda değil, otomotiv sektöründe, bütün sanayide, ülkede zaten bir daralmanın yansıması bu fuarda da görüldü. Ama azıcık daha değişime ayak uyduranlar, yeni teknoloji sunanlar ve dediğim gibi hazırlıklı olanlar bence bu fuarda umduğunu buldu, satışlar yapıldı. Tabii sade bu fuarın katma değeri fuarda yapılan satışlar değil. İşte buradaki ne bileyim tavuk dönercisinden tut lokantasına, oteline, taksicisine birçok sektör bu tür fuarlardan katma değer kazanıyor, satış yapıyor. Dolayısıyla bizlere kadar, yani biz bile işte bu yayını, bu şeyi bu fuarın sayesinde bir şekilde burada yapıyoruz. Dolayısıyla fuarın katma değeri çok fazlaydı. Bu fuar aldığım bilgilere göre Gülgün Hanım, tabii Türkiye'mizde en büyük tarım fuarları Konya'da yapılıyor, Bursa'da yapılıyor, İzmir'de yapılıyor. Herhalde dördüncüsü Çorlu, artık marka olmuş. Ben de bu haberciliğe, yani Tarım Saati programına başladığımdan beri daha yakinen ilgileniyorum. Dolayısıyla sosyal medyada da benim önüme bu tür bilgiler düşüyor. Temaslarımız var. Dolayısıyla Türkiye'nin dördüncü tarım sektöründe, tabii açık alanda en büyük açık alan fuar alanı zaten burası. Dolayısıyla katılımcılara gelirsek yine sade Trakya'dan değil, ne bileyim işte Bursa'dan, Balıkesir'den gözlemlediğimiz kadarıyla hemen hemen Tarım sektöründe etkili şehirler var. Ya İzmir'den katılımcılar vardı. Ziyaretçiler dersek öğrendiğim kadarıyla Bulgaristan'dan, tabii Çorlu, Trakya'daki sosyal yapı işte Bulgaristan'dan göç etmiş Türk vatandaşlarımızın yoğunlukla yaşadığı, çifte vatandaşlarımızın yaşadığı bir şehirdeyiz. Onlardan alıyoruz bu bilgileri de. Onlar da daha tabii gözlemlerinde daha dikkatli davranıyorlar. Dediler ki ya Bulgaristan'dan da çok gelen vardı. Herhalde Bulgar plakalı arabalardan anladığım kadarıyla onların dikkatini çekmiş. Katılım, ziyaretçi. Ha, satış oldu mu olmadı mı tam teferruatı ben de bilmiyorum ama o da önemli. Dolayısıyla bence güzel oldu. Yayın içinde söylediğimiz gibi hazırlıklı olan, daha önceki görüşmelerini yapanlar bu fuarda satışı yaptı. Belki burada zaten fuarların amacı sektörü bir araya getirmek. Üretici, tüketici, yeni jenerasyon hem genç girişimcilerle burada tanışma fırsatımız da oldu, tanıma fırsatımız oldu. İşte babadan oğula geçen bazı firmalar var. Şu an ismi aklıma gelmiyor. Yayın içinde onları da tabii canlı yayındayız.
Akça Tarım mesela.
Akça Tarım, evet. Çorlu'dan Akça Tarım artık üçüncü kuşak sektöre girmiş. Bunlar sevindirici şeyler. Yani ben hep babadan oğula eğer bu meslek devam ettirilirse çok kıymetli oluyor. Yoksa yani neyse oralara gene gireriz. Tabii yeni teknolojiler vardı.
Ben araya gireyim.
Evet, ben biraz nefes alayım. Söz sende.
Evet. Tabii 17. Tarım Tek Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nın katılımcılarından da biraz siyasi olarak ben takipçilerimize paylaşmak istiyorum. Bu arada bu canlı yayınımız her çarşamba Tarım Saati olarak Renkli Fuarcılık sayfasında devam edecek. Sizler de Renkli Fuarcılık'ın sayfasını beğenmeyi ve canlı yayınlarımızı paylaşmayı unutmayın. Birazdan mesajları da okuyacağım. Tabii 17. Tarım Tek Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nın açılışına Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı gelemedi ama daha sonra gelip ziyaret etti. Önceki dönem Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak vardı. Çorlu Kaymakamımız Murat Eren, Çorlu Belediye Başkanımız Ahmet Sarıkurt, Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız İzzet Volkan, zaten kendisinin burada standı da vardı. Gün boyu, 6 gün boyunca fuar alanında oldu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız. Cumhuriyet Halk Partisi vekilleri İlhami Özcan Aygun ve Nurten Yontar hem açılıştaydılar hem de burada standta bulunanları ziyaret ettiler tek tek. Yine AK Parti milletvekilleri Mestan Özcan, Gökhan Diktaş fuar alanına geldiler. Gerekli bilgileri aldılar katılımcılardan. Yine Ergene Belediye Başkanı Müge Yıldız Topak geldi 17. Tarım Fuarı'na. Tabii odalar, borsalar, STK temsilcileri oldukça yoğun bir katılımcı da vardı 17. Tarım Tek Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda. Bu arada takipçilerden mesajlar da geliyor. Dediğim gibi renkli fuar.
Onlara geçmeden Gülgün Hanım, ben katılımcılardan şimdi notlarıma bakıyorum. Yaptığımız temaslarda tabii bu tür fuarlar sektördeki tüm rakiplerin de, yani fuara katılsın katılmasın, rakipler de sektörde birbirlerini hani kontrol gözetliyor mu diyelim. Rekabet güzel şeydir. Hem fuar işletmecileri hem özellikle bu tarımsal zirai araçları üreten firmaların patronları, sahipleri, CEO'ları, yine ülkemizdeki traktör markalarının gerek yerli gerek yabancı onların üst düzey yöneticileri, CEO'ları, onlar da bir tur attıklarını, temas ettiklerini, birbirlerini gördüklerini de duyduk en azından. Dediğim gibi Türkiye'de artık yer etmiş, ilk dörde girmiş bir tarım fuarı. Dolayısıyla bu tür sektörde, bu tür fuarlarda rakipler de birbirlerini takip ediyor. Yeni çıkan ürünleri bu tür fuarlarda görüyorlar. Pazarlamayı görüyorlar, standa bakıyorlar, satışı ölçüyorlar. Onların da geldiğini öğrendik. Onun da altını çizelim. Özellikle ilk iki gün yoğun, tabii giriş çıkışta da dijital olmasa da bir şöyle bir gözlemleme yapılıyor. İlk iki gün oldukça yoğunmuş katılım. Tabii satışların da özellikle son gün olduğunu, artık hani fuara geliyorlar, bakıyorlar, ölçüyorlar, biçiyorlar. Son gün sözleşmelerin daha fazla yapıldığını da öğrendim. Onu da altını çizmiş olayım.
Tabii Ercan Bey, hani satış gerçekten oldu. Biz de fuar boyunca buradaydık zaten. Bir firmanın 24 tane ben çıkış almak için geldiğini gördüm. İyiydi. Tabii biraz kredilerin yüksek olması özellikle traktör alımlarında biraz sıkıntı yarattı. Bütün anlaşmalar yapıldı ama iş krediye geldiği zaman biraz küçük de olsa sıkıntılar yaşandı. Kredi faizlerinin çok yüksek olmasından dolayı. Ama yine de çiftçi kan ağlasa da güzel bir tarım ve hayvancılık fuarını geride bırakmış olduk. Bu arada <clears throat> dediğim gibi programın girişinde söylemiştim. 17.si yapıldı. 18.
Tarım Tek Tarım Hayvancılık Fuarı da 12-16 Ağustos tarihlerinde yine Türkiye'nin en büyük açık alan fuar alanı, yeni fuar alanında yapılacak 12-16 Ağustos'ta. Şimdiden yerinizi ayırtmayı unutmayın diyelim. Birkaç tane mesaj okumak istiyorum Ercan Bey. Sevim Arslantaş, günaydın yayınlar, Hoşköy'den selamlar demiş. Biz de Hoşköy'e Renkli Fuarcılık ailesi olarak sevgilerimizi iletelim. Nihat Say'dan sizlere ve Renkli Fuarcılığa teşekkürler demiş. Efendim biz teşekkür ederiz. Sinan Ersöz hayırlı yayınlar demiş. Teşekkür edelim. Tabii programımızın devamında istersen bu yıl sonuna kadar Renkli Fuarcılığın düzenleyeceği diğer fuardan da bahsedelim Ercan Bey.
Oraya bir gelmeden birkaç notum daha var. Tabii eksikler yok muydu? Bana göre bazı eksikler de vardı. Sonuçta biz gazeteciyiz. Hani mesela bölgemizde ne denir ona, kadın girişimciler var. El emeğiyle olsun. Kooperatifler var. Yanılmıyorsam Malkara'da Trakya kadın girişimcilerle ilgili bir kooperatif var. O kooperatifler belki burada birazcık daha, çünkü şey de biliyorum, renkli fuarcılığın bu konudaki politikasını da biliyorum. Hani ücretsiz yer, stand, özellikle girişimciler hani gelsinler, kendilerini göstersinler. Yine tarımda alternatif tarım yapan varsa bence bu fuar onlar için de çok önemli. Bu hepimiz için önemli. Yani özellikle gıda sektöründe ya ben şunu yetiştiriyorum, hayvancılıkta o tür girişimciler bence birazcık yoktu, eksikti. Onların belki bizi izliyorlarsa her yayında dile getiriyoruz. Muhakkak bu tür fuarlarda kendilerini tanıtmanın en güzel fırsatı. Tabii bu arada Gelibolu'dan neydi kardeşimizin ismi? Onunla da birebir tanışma fırsatımız oldu.
Nida, genç çiftçi.
Gerçekten Nida genç çiftçi, genç hanım kardeşimiz, hem güzel, onu da söyleyeyim. Yani Allah sahibine bağışlasın, bekar, onu da biliyorum. Ama o güzelliğinin yanında gönlü de güzel, ruhu da güzel, yaptığı iş de güzel. Ben onu bizzat tanımaktan da ayrıca memnun oldum. Tabii yeni teknolojileri gördük Gülgün Hanım burada. Bunlardan en çok dikkat çeken artık yani yazılım sektörü de bu sektörün içinde, yazılım her yerde. Kameralarla işte örnek veriyorum, yanılmıyorsam 600 tane idi zararlı bitkiyi tanımlamışlar bilgisayara. Bir ilaçlama makinesi var. Kollarını açtığı zaman herhalde bir 20-30 metre açılıyor böyle. Kameralar var. Kameralar tarlanın içinde işte ekimden bir hafta, 10 gün sonra, bir ay sonra bilemiyorum.
Çıkan zehirli otları tanıyor ve ona ilaç püskürtüyor. Yani nasıl söyleyeyim, onun zararlı ilaç şeyi, bitkiyin üzerine ilaç püskürtüyor. Bu arada faydalı gördüğü ne var orada mesela? İşte buğday tarlasında buğday yeni filizlenmiş. Ona da gübre püskürtüyor. Öyle bir makine yapmışlar ki bu zamandan tasarruf, verimi arttırıyor, ilaçtan tasarruf. Yani artık teknolojiyi buralarda görüyor olmak da güzel bir şey. Bizzat yani akıllı yapay zekayla zararlı bitkilerin yapraklarını kamera tanıyor. Anında ona ilaç püskürtüyor. Hem ilaç var hem gübre var. Faydalı mısır, örnek veriyorum, ayçiçeği. Ayçiçeğine şey püskürtüyor. Söyle gıda diyelim artık ona. Ne, şu anda canlı yayında çok terimler aklıma gelmiyor. Diğerine de yetişmemesi için ya da büyümemesi için. Dolayısıyla tarladaki zararlı bitkileri bir şekilde ilaçlayarak anında yok ediyorsunuz. Burada onu gördüm. Yine mimzer, bu buğday tohum ekme makinesi. Onu gördük burada. Ona gene artık yazılım girmiş ve bunlar yerli üreticiler. Konya'da, şu an firmanın ismi aklıma gelmedi. Aslında onu da bir yayınımıza alıp da bu tür girişimcileri gerçekten merak da ediyorum. Güzel de işler yapıyorlar. Gülgün Hanım, çok sesin parazit yapıyor. Az şöyle çok güzel, heyecanlı da anlatmaya çalışıyorum ama aslında şöyle bir saniye bakalım.
Ercan Bey, Ses güzel geliyor da benim bu tarafta aşırı bir rüzgar çıktı. <laughs> Tabii açık alandayız.
Tamam, hemen fazla uzatmayalım.
Fuar alanı.
Bir saniye. Evet, şöyle ben sizin sesinizi azıcık kapattım. Burada dronlar var zirai ilaçlamada. Onlar zaten son 2-3 yıldır fuarlarda görüyorduk. Artık iyice yerleşmiş. Hatta fiyatları tabii rekabet olduğu için değişik markalar var. Yani onlar benim de var küçücük bir drone da, o değil, daha biraz da devasa drone. Onları gördük burada. Dolayısıyla son teknoloji, ziraat, tarım aletlerini, cihazlarını burada görüyor olmak çok güzel. Tabii lazer tesviye ile ilgili yine Çorlu'dan bir firma, Aysaç Mühendislik biliyorsun. Onu gördük. Yani artık uydudan verilerle yine bilgisayar yardımıyla her yıl tarım yapılacak arazinin özellikle çeltikte sıfır hatada hiç eğim olmaması gerekiyor. Bazı ekilecek ürünlerde de işte %5, %2 su tutmayacak eğimlerin olması gerekiyor. Bu lazer tesviye aracı bildiğimiz bıçak, gene traktörün arkasına takıyorsunuz. Nerede yükseklik varsa onu alıyor, nerede çukur varsa orayı dolduruyor. Bir dümdüz tarlayı yapıyor. Bu tür tarımsal aletlerin, makinaların da burada görmüş olmaktan ben gerçekten ayağımıza kadar geliyor bir de. Tabii Çorlu, Trakya'nın, hatta bu coğrafyanın yaşam merkezi, çekim merkezi. Böyle bir şehirde böyle bir fuar Hoşumuza gitti, ufkumuz açıldı. Hani içimizde zaman zaman ülkenin gidişatı hakkında karanlık senaryolar olsa da bu tür fuarlarda bu tür girişimciler, bu tür çiftçiler, hayvancılar, tarım sektöründe ya iyi ki bunlar da var dediğimiz güzel bir fuar oldu. Ben öyle gördüm. Buyurun Gülgün Hanım.
Evet tabii fuara dediğimiz gibi 100'ün üzerinde firma katıldı. 700'ün üzerinde markayla. Tabii ufak ufak burada toplanma gürültüleri oluyor Ercan Bey. İnsanlar ürünlerini artık yavaş yavaş taşıyorlar yeni fuar alanında. Bu arada ben renkli fuarcılığın bu sene 2024 yılı içinde planladığı biraz fuarlardan da bahsetmek isterim. Bu arada Renkli Fuarcılık sayfasını lütfen beğenmeyi unutmayın diyelim. Haftada bir gün tarım saatiyle değişik konuklarla sizlerle birlikte olacağız inşallah. 4-6 Eylül tarihlerinde Çerkezköy Kapalı Pazar yerinde endüstriyel fuarı var. Renkli Fuarcılık tarafından düzenleniyor. 25-28 Eylül tarihlerinde yine Kapalı Pazar yerinde Lüleburgaz Tarım Tek Fuarı 25-28 Eylül'de. Son olarak da 4-6 Ekim yine 2024 Biga Fuarı var. Biga Fuarı da yine Biga Fuar alanında. Bunlar rutin fuarları, renkli fuarcılığın düzenlediği Eylül başı, Eylül sonu ve Ekim başında 3 tane fuarla yine renkli fuarcılık sizlerle birlikte olacak diyelim Ercan Bey.
Tabii sade bu fuarlarla beraber renkli fuarcılığın şu an bizim de içinde bulunduğumuz fuar alanı da kıymetli bir yer oldu. Neden? Zemin çok güzel. Burada biliyorsun karavan fuarı da yapıyoruz Mayıs ayında. Seneye inşallah 2025'te yine yapacağız. Bir karavan sevdalısı olarak karavan sektörü de önemli. Aslında bu alanın başka sektörlerde de değerlendirilmesi gerekiyor. İşte çepeçevre fiziki güvenliği var. Ha, hemen eleştiri yapayım. Sonuçta gazeteciyiz, eleştiri yapmadan olmaz. Hala şu çöp temizlenmedi. Hem fuarın artıkları, yani buraya bu bir de şey kıymetli çöp. Hepsi kağıt, plastik. Hepsi para bunların. Yani belediyenin bu ne deniyor atıklarını değerlendiren ekip mi girecek? Fuar firmasının kendi ekibi tabii temizlemesi lazım. Sonuçta burası belediye alanı değil. Ama hala etraf çöp. Bunların bir kısmı yola da taşıyor. Bir de kıymetli çöp. Dediğim gibi kağıt, plastik, demir atıkları var. Buranın bir an önce temizlenmesinde fayda var. Bu tabii firmalar biraz daha rahat. Başka bir fuarda olsan 2 gün müddet tanıyorlar. 2 günde boşaltman lazım. Çünkü başka bir fuar başlıyor o fuar alanlarında.
Burada zaten senede iki fuar yapıldığı için fuar alanı ve fuar renkli fuarcılık daha tolerans tanıyor. Burada makinalarınızı 15 gün, bir ay, bir sonraki fuara kadar bile bekletebiliyorsunuz. Ama çevre temizliği bu bir an önce yapılması gerekiyor. Tabii gene bir eleştirimiz bu renkli fuarcılık alanıyla yeni sanayi arasındaki bulvardaki burası ne bulvarı ismini şu an bilmiyorum, hatırlamıyorum ama ya çevre aydınlatmaları, ben de bizzat Allah razı olsun gene TREDAŞ'a sürekli aradık, firma aradı, yani 3 defa aradık, 3 defa karanlık. Şimdi bu tür fuarlar bütün illerden, işte CEO'sundan çiftçisine kadar, ne bileyim ben burada kek, kuru pasta yemeye gelen vatandaşından her yelpazeden insan geliyor. Sonuçta geldiği zaman Çorlu'yu değerlendiriyor. Hangi belediye diye soruyor. Bunları yaşıyoruz. Çünkü aynısını biz de gittiğimiz fuarlarda yaşıyoruz. Eğer o şehirde güzel ya da çirkin, olumsuz bir şey gördüğümüzde ister istemez diyoruz ki hangi belediye, hangi parti? Ya tabii şimdi TREDAŞ'ın aydınlatması, gerçi onun da ismi değişti yanılmıyorsam. Yok, gaz değişti, özür dilerim. TREDAŞ devam ediyor. Aydınlatmasından belediyeyi yargılamayalım ama sonuçta şehirdeki bu tür fuarlar yapıldığı zaman diliminde bütün kamu personeli diyelim, belediyesinden TREDAŞ'ına kadar, emniyetinden ne bileyim kaymakamına kadar azıcık daha dikkatli olursak hep beraber, gazetecisi dahil, o zaman bu şehrin menfaatine olur. Sonuçta sayısını bilmiyorum ama en az 10 binler diyebilirim. 10 binler işte bir haftalığına Çorlu'ya geldi. Ve işte geldiler, kendi şehirlerine gittiler. Bir şekilde Çorlu'yu değerlendirdiler. Hepimizi, belediyesinden TREDAŞ'ına kadar, kaymakamından gazetecisine kadar. Sonuçta biz ev sahibiyiz. Onlar misafir. Burada şehrimizi daha güzel anlatabilmek için, daha güzel intibalar bırakmak için azıcık daha dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Benim hemen hemen yapacağım hem eleştiriler hem bu fuar nasıl geçti söyleyeceklerim kısaca bunlar Gülgün Hanım. Evet, söz sizde.
Ercan Bey, tabii dediğim gibi firmalar toplanıyorlar. Biraz gürültü var fuar alanında. Bu arada tabii 17. Tarım Tek Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nın en güzel ziyaretçilerinden, standlarından biri de İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Bir ilk.
Çorlu'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin standının olması gerçekten büyük bir başarı.
Evet.
Ben bu bağlamda Renkli Fuarcılık emeği geçen, çünkü bir iletişim kurulmuş, buraya davet edilmiş. 6 gün boyunca burada standta durdular. Bu Çorlu'muz için çok güzel bir şey. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iki farklı standla buradaydı. Biri tarım fuarı, orada çiftçilere verilen destekleri gelen ziyaretçilere anlattılar. Bir diğer standta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin halk ekmek standıydı.
Stand.
Orada da böyle yulaflı kurabiyeler 6 gün boyunca bütün girişimci giren, fuar alanına giren ziyaretçilere hediye edildi. Bu gerçekten Çorlu'muz için çok önemli, atlanmaması gereken bir konu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 17. Tarım Tek fuarında stand kurması hem de iki tane gerçekten büyük başarı. İletişim kuranları, buraya davet edenleri ayrıca gerçekten kutluyorum. Ergene Belediyesi ve Çorlu Belediyesi'nin de standları vardı. Ercan Bey, şuna katılıyorum. Geçtiğimiz yıllardaki fuarlarda işte bu hanımeli ürünler, kadınların el emeği, göz nuru, işte kurabiyedir, dolmadır. Onlar hem Ergene Belediyesi hem Çorlu Belediyesi, o kadınlar gelebilirdi hani diye düşünüyorum. Burada el emeği ürünlerini hem satış yaparlar hem de kadınlar kazanırdı. Çünkü genelde tarım fuarında görüyorduk. Bu sene görmedim. İnşallah seneye 18. Tarım Tek Fuarı'nda tekrar kadınlarımızı burada görürüz diyelim. Tabii yarım saati de geride bıraktık Ercan Bey. Ben son olarak 18. Tarım Fuarı'nın çalışmaları hemen başladı. 17. Tarım Fuarı bitti artık. Şimdi 18. Fuar için bizi izleyen takipçilerimizi şimdiden yerlerini ayırtmalarını rica edelim. 18. Çorlu Tarım Tek Tarım ve Hayvancılık Fuarı 12-16 Ağustos 2025 tarihlerinde yine Türkiye'nin en büyük açık alan fuarı Çorlu Fuar Alanı'nda yapılacak. Biz de ölmez sağ kalırsak 2025 yılına kadar biz de inşallah yine burada olacağız. Renkli Fuarcılık olarak gelen firmaları sizlere tanıtmaya, fuar alanını sizlere tanıtmaya çalışacağız. Programın girişinde söylemiştim. Renkli Fuarcılık sayfasından haftada bir gün Tarım Saati programıyla Ercan Bey ile birlikte burada canlı yayında hem konuklarımız olacak hem biz fikir ve düşüncelerimizi anlatacağız. Tarım çünkü gerçekten son yılların özellikle çiftçi zor durumda. Bunları konuklarımızla, bizler kendi yorumlarımızla sizlere paylaşmaya çalışacağız diyelim. Bu canlı yayını ve Renkli Fuarcılık sayfamızı beğenmeyi unutmayın, takip etmeyi diyorum Ercan Bey.
Evet, teşekkür ediyorum Gülgün Hanım. Bunların üzerine ekleyecek çok bir şey yok. Tabii buradaki yayınlarımızda siyasilerle sık sık tarımdaki sorunları gelen milletvekillerine hem gazeteci olarak hem buradaki çiftçiler birebir ilettiler. Burada bir kez daha onları anlatıp da takipçilerimizin kafasını şişirmek istemiyorum. Açıklanan buğday fiyatı çok düşüktü. İşte bugün yarın ayçiçeği taban fiyatı bekleniyor. Onun yanında traktörlerin kredilerinin faizlerinin yüksek olması, kredi ödenen limitin işte hala 1 milyonda olması gibi sıkıntılar vardı. Bunları sürekli zaten dile getirdik. Bu programlara dile getiriyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.